Arkadaşlar merhaba. Son videolarımızın büyük bir kısmı Milli Savunma Üniversitesi, YKS sınavı derken bu süreçte çok fazla stres yapan Milli Savunma Üniversitesi sınavına hazırlanan adaylara yönelikti. Biz sizlere yönelik bilgi paylaşımı yaparken dış kaynaktan subay, astsubay sınavlarına başvuran ya da başvurmayı planlayan takipçilerimizden hocam bizi unutmayın, bizim sınavlarla ilgili de bilgi paylaşımı yapmanızı bekliyoruz şeklinde talepler geldi. Tabii bu şekilde gelen talepler benim sözlerimin veya düşüncelerimin sizler tarafından önemli olduğunu hissetmek gerçekten gurur verici. Benim kanalıma abone olsun olmasın, konuştuklarımı dikkate alan ya da verdiğimiz emeği gören her arkadaşıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün sizlerden gelen talepleri dikkate alarak üniversite mezunu arkadaşlarımız için faydalı olacak bir çalışma hazırladım. Bugünkü videomuz dış kaynak astsubay alımında kara, hava ve deniz kuvvetleri hangi sınıfa kaç kişi aldığı ile ilgili. Bunu 3 video şeklinde sizlerle paylaşacağım. Öncelikli olarak Kara Kuvvetleri astsubay kontenjanlarıyla başlayalım. Şimdi arkadaşlar karşımızda böyle bir tablo var. Tablo 2019 yılı dış kaynak astsubay alımındaki sınıflandırmayı gösteren tablo. Tablonun en sol tarafında astsubay alımındaki sınıfları görüyorsunuz. Piyade, tankçı, topçu, hava savunma şeklinde gidiyor. Şu an mavi yuvarlak içine aldığım kısım Kara Kuvvetleri'nin piyade sınıfından almış olduğu kontenjan sayısını gösteriyor. Yeşil yuvarlak içine aldığım kısım da personel temin merkezinin o kontenjana kaç kişi almış olduğunu gösteriyor. Yani kaç kişinin kayıt hakkı kazandığını gösteriyor. Bu işaretlediğim kısım sadece erkek alımıyla alakalı. Gördüğünüz gibi kadınların bulunduğu bölüm boş bırakılmış durumda. Bu şu demek, boş bırakılan alanlarda kadın alımı yapılmadığı anlamına geliyor. Şimdi hızlı bir şekilde sırasıyla hangi sınıf kaç kişi almış sırasıyla sayalım arkadaşlar. İlk baştan başlayarak piyade sınıfı 203 kişi, tank sınıfı 30 kişi, topçu 30 kişi, hava savunma 10 kişi, Kara havacılık altında hava trafik kontrolü 2, yangın operatörü 10, ikmal sınıfı 7 kişi, uçak helikopter teknisyenliği 20, istihkam sınıfı altında temel istihkam 45, inşaat elektrik teknisyeni 8, inşaat branşı da 20 kişi almıştır. Muhabere sınıfına branş branş baktığımızda bilgi sistem operatörü 30, çok kanallı muharebe sistemleri operatörü 14, elektronik harp muhabere 25, muhabere merkezi 60, telli sistem operatörü 20, telsiz sistem operatörü 84 kişi almıştır. Tablo devam ediyor arkadaşlar. Ulaştırma sınıfı 30 kişi, maliye 30, personel sınıfı 70, ikmal sınıfı 100 kişi almıştır. Bakım sınıfına geldiğimizde bakım sınıfında çok fazla branş var arkadaşlar. Bunları tek tek saymayacağım ama bakım sınıfı toplamda 380 kişi aldı. Bando kısmına geldiğimizde sınıflandırma kısmının bazı branşlarda boş olduğunu görüyorsunuz. Bu şu anlama geliyor. Mavi daire içerisine aldığım kısım biraz önce de söylediğim gibi kontenjan sayısını göstermekteydi. Sınıflandırma bölümü boş bırakıldıysa o kontenjanın dolmadığı anlamına geliyor. Yani kırmızı daire içerisinde gösterilen sayı boş kalan kontenjan sayısını göstermekte. Bando sınıfını da tek tek saymayacağım arkadaşlar. Kadın erkek toplam 30 kişilik bir kontenjan ayrılmış. Sadece Çevgani branşında ayrılmış olan 3 kişilik kontenjan dolmuş. Geriye kalan 27 kişilik kontenjan da bando sınıfında boş kalmış durumdadır. Sağlık sınıfına geçtiğimizde ilk yardım ve acil yardım teknisyenliğinde 200 kişilik kontenjan ayrılmış ve 200 kontenjanın tamamı dolmuştur. Son olarak veteriner sınıfında 2 kişilik kontenjan ayrılmış, 2 kişilik kontenjan da dolmuştur arkadaşlar. Genel olarak baktığımızda bando sınıfı haricinde ayrılmış olan bütün kontenjanların hepsinin dolmuş olduğunu görmekteyiz. Buradan şöyle bir sonuç çıkarabiliriz. Müziksel yeteneği olan, müzik aleti çalmakta olan arkadaşlarımızdan astsubaylık sınavına başvuru yapmak isteyenler varsa başvuru yaptığı takdirde diğer sınıflara göre kazanma ihtimali daha yüksektir.
Şu an görmüş olduğunuz tablo 2019 yılı, yani en son yapılan astsubay alımındaki sınıflandırmayı göstermektedir. Bu tabloda kayıt hakkı kazanan adaylar 29 Haziran 5 Temmuz 2020 tarihleri arasında kayıtları yapılacak. Astsubaylık sınavına başvuru yapan bir aday kara, hava, deniz olmak üzere birden fazla kuvvet komutanlığının başarı sıralama listesinde bulunabilecek. Yani 3 kuvveti de aynı anda kazanabilir. Fakat 3 kuvvetten sadece bir tanesine kayıt hakkı bulunmakta. 3 kuvvetten birisine kayıt yaptırdıktan sonra diğer kuvvetlerdeki kayıt hakkı sonlandırılacaktır. Ayrıca arkadaşlar, bir kuvvete kayıt yaptırdıktan sonra o kuvvetten hakkınızdan feragat edip başka bir kuvvete geçiş hakkınız bulunmamaktadır. Böyle bir durum var. Yukarıda saymış olduğumuz kontenjanlara kayıt hakkı kazanıp kayıt yaptırmayan adaylar olursa boş kalan kontenjanlar için ek çağrılar olacaktır. Bunlarla ilgili de yine Personel Temin Merkezi'nin sitesini takip etmekte yarar var arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda Hava ve Deniz Kuvvetleri Astsubay alımındaki kontenjan sınıfları ile devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.